Kentlerde yaşayan çocuklar da oyun oynamak isterler. Kentler daralıyor, yollar daralıyor, kaldırımlar daralıyor, daralıyor bahçeler bile. Daralıyor masallara sığmayan evrenimiz. Yüreklerimiz daralıyor gün geçtikçe. Oynayacak yer bırakın bize. Önce cadde kenarları, sonra kaldırımlar, bahçeli apartmanların bahçeleri size ayrıldı, sizin otomobillerinizle doldu. Okulumuzun önü, düşlerimizin içi. Oynayacak yer bırakın bize. Caddelere şimşek gibi fırlıyorsak, haşarılıktan değil, yaramazlıktan değil. Bizim olması gereken yerler bize yasak. Büyükler söz anlamaz, büyükler bencil. Oynayacak yer bırakın bize. Hey babalar, abiler, amcalar, yöneticiler! Bir makine yığınına kurban etmeyin bizi. Aklınıza gelsin boş arsada oynadığınız günler. Ama şimdi boş arsalar bile otomobil sergileri. Oynayacak yer bırakın bize. Mehmet Eray Canberk. Kentlerde yaşayan çocuklar da oyun oynamak isterler. Kentler daralıyor, yollar daralıyor, kaldırımlar daralıyor, daralıyor bahçeler bile. Daralıyor masallara sığmayan evrenimiz. Yüreklerimiz daralıyor gün geçtikçe. Oynayacak yer bırakın bize. Önce cadde kenarları, sonra kaldırımlar, bahçeli apartmanların bahçeleri size ayrıldı, sizin otomobillerinizle doldu. Okulumuzun önü, düşlerimizin içi. Oynayacak yer bırakın bize. Caddelere şimşek gibi fırlıyorsak, haşarılıktan değil, yaramazlıktan değil. Bizim olması gereken yerler bize yasak. Büyükler söz anlamaz, büyükler bencil. Oynayacak yer bırakın bize. Hey babalar, abiler, amcalar, yöneticiler! Bir makine yığınına kurban etmeyin bizi. Aklınıza gelsin boş arsada oynadığınız günler. Ama şimdi boş arsalar bile otomobil sergileri. Oynayacak yer bırakın bize. Mehmet Eray Canberk.